Kültür Üst Kuruluşu İSKA'nın Now We Move, Şimdi Hareket Zamanı kampanyasının öncü etkinliği olarak bir bisiklet turu organize edildi. Birçok etkinliği içeren sosyal sorumluluk projesi kapsamında Türkiye'den dört bisikletçi Muğla'dan Brüksel'e on üç ülke dolaşacak. iki bin yedi yüz kilometrede yol gitmiş olacak.
Muğla'dan Brüksel'e bisikletle kırk beş gün, iki bin yedi yüz kilometre, on üç ülke. Onlar şimdi hareket zamanı dedi, rotalarını bu şekilde belirledi. Uluslararası bu turun amacıysa hem ülkemizin tanıtımına katkı sağlamak, hem bisikletin bir ulaşım aracı olduğunu bir kez daha hatırlatmak, hem de hareketli yaşamın faydalarına dikkat çekmek. Avrupa Birliği'nin de desteklediği proje kapsamında bisikletçiler birçok ülkeyi gezecek.
yetmiş ülkede elli milyon üyesi olan bir kuruluşla Muğla merkezli Çevre Dostu Ulaşım Derneği Enver Şevko'nun ortak girişimi olarak Avrupa Komisyonu destekli Now We Move kampanyasının bir alt bileşeni olacak. yirmi dört Temmuz'da yola çıkacağız. Muğla'dan başlayacağız. iki bin yedi yüz kilometre bisiklet üstünde bin kilometre kadar transfer yapacağız. Bölgemizi tanıtmak için de e, özellikle İzmir, e, Bursa, İstanbul ayaklarından geçip e, cross border ismine uygun olacak şekilde sınır geçeceğiz. Yunanistan e, sınırını geçeceğiz. Oradan Atatürk'ün evine uğrayıp Brüksel'e varacağız.
Etkinliğin bir amacı da bisiklet kullanmanın, hareketli yaşamın faydalarına dikkat çekmek.
E, diyebilirim ki e, ölüm riski açısından e, fiziksel aktivite noksanlığı dördüncü sırada ve sigaradan daha fazla insanın ölümüne neden oluyor fiziksel aktivite noksanlığı. Bir bisiklet turu yapıyoruz ama e, aynı zamanda her türlü fiziksel aktiviteye vurgu yapmak gibi bir kaygımız da var. İnsanlar bu seçenekleri yakında ulaşılabilir, e, elde edilebilir, yapılabilir seçenekleri de sunma gibi bir kaygımız var. E, Dolayısıyla bisiklet turu gibi görünse de aslında biz e, hareketini seç ve aktif ol e, deme eğilimindeyiz.
Ve tabii ki ulaşım söz konusu olduğunda bisiklet de bir alternatif diyebilmek.
Kaldığım köyden e, şehre olan, okuluma olan mesafe on kilometre. Her gün sabah yedi buçuk sekizde günün e, sıcaklığına göre yedi buçuk sekizde yola çıkıp on kilometre mesafeyi bisikletle kat ediyorum. Üstümü değiştiriyorum, dersime giriyorum. Akşam bitişte şehirdeki işlerimi görüyorum sekiz on kilometre. Daha sonra dönüyorum. Bu yaklaşık yirmi beş otuz kilometre bir e, mesafe. E, ortalama beş gün gittiğimiz zaman aylık altı yüz kilometre bir bisikletli ulaşım. Hem çevreyi kirletmeden hem ekonomik hem de sağlık açısından katkılarını e, sağlamış oluyoruz.
yirmi dört Temmuz'da Muğla'dan başlayacak tur kapsamında geçilen şehirlerde yerel organizatörlerin de işbirliğiyle bir dizi etkinlikler düzenlenecek. Bisikletliler Avrupa Bisiklet Rotaları ağı Eurovelo rotalarından geçerek dokuz Eylül'de Brüksel'de binlerce katılımcıyla ve Avrupa Parlamentosu üyesi milletvekilleriyle buluşacak.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçek yüzünü beyaz perde